Ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Tüm yarenlerimize onur verdiniz, bize omuz verdiniz. İnşallah bu birlikteliğimiz ileride çok daha güçlenerek, büyüyerek devam edecek deyip ilk sözü Ahmet Başkanıma veriyorum.
Değerli dostlar diye sözlere başlamak istiyorum. Çünkü biz bir dostuz. Yarenin başkenti diye yola çıktığımız Çankırı'dan kucaklar dolusu selamlar getirdik. Ancak bizi biz yapan değerlerimizi yaşatan, hiçbir şekilde bu kültürü unutmayan Kütahya Simav'dan, Afyon Sandıklı'dan, Ankara Kulübü Derneği'nden, Sakarya'dan, hepsinden de bir kuble sizlerle buluşturabilmenin sevincini yaşıyoruz bugün burada. Yalnız başkanımdan bir söz almak istiyorum. Bu yıl Türkiye'nin 100. yılı, Türkiye yüzyılı diye bir yola çıkmışsak bizim çok büyük bir projeye imza atmamız gerekir. Bu projede asla ve asla sadece cephede savaşan güçlerle kazanılmadı. Bizim bacerenlerimiz var. Kara Fatmalar, Yanık Emineler, onlara Şerife bacılar, Atatürk'ün ordusuna biricik yavrusunun üstüne örtmesi gereken battaniyeleri yavrusunun şehit olması pahasına mermiler ıslanmasın diye o mermilerin üstüne örten bacerenlerimizin torunlarıyız bizler. Eğer bunu doya doya yaşamak istiyorsak, bunu hep birlikte yaşamak istiyorsak, bu projeye hepimiz el birliğiyle el atalım, güç verelim, omuz verelim. Hep birlikte Türkiye'nin yüzyılını gerçek şekilde kutlayalım istiyorum. Bize ev sahipliği yapan Metin Başkanıma ve tüm diğer dostlarıma, Seymen arkadaşlarıma, Yaren arkadaşlarıma gönül dolusu sevgiler, saygılar, hürmetler.
Geleneği yaşatmak çok kıymetli. Sandıklı'da geleneği yaşatmak için yola çıkmış bir Yarenler Diyarı. Biz hem geleneği yaşatıyoruz hem de iyi insan yetiştirmeye çalışıyoruz. Teşekkür ederim.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bizler de kendi geleneklerimizi, göreneklerimizi, adetlerimizi, örflerimizi, sazımızı, sözümüzü gelecek nesillere aktarmada bir köprü vazifesi gören Simav Sarı ve Mor Zeybekler Yareni olarak bugün burada Ankara Kulübümüzün değerli başkanı Metin Başkanımızın daveti üzerine buraya geldik.
Şu görülen çok güzel manzara karşısında, görüntü karşısında inanın şu anda tüylerim diken diken oldu. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu birliğimiz bir sonsuza kadar ilelebet devam eder inşallah. Her şey için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanlarımıza yürekten teşekkür ediyoruz. Güzel konuşmaları için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu akşam Barınalar da bizle birlikte olacaktı Balıkesir'de. Ama onların bir program değişikliği oldu. İnşallah bir dahaki yıl gelecekler. Ulaşamadığımız diğer kurumlara da, Zeybeklere, Serenlere, Burdur'un Serenleri ne oldu? Yani bilmiyoruz. Birçok organik dernekte maalesef ocak tütmediği için artık kapanmak durumunda kalıyor. Onu da durdurmalıyız. Hatta geriye sardırmalıyız. Yani folklorik ayrı bir şey ama bizim gibi bu işi atadan dededen devam ettirenler ayrı bir şey. Asıl ocak orası. Onları da hep birlikte canlandırmaya, ayakta tutmaya çalışalım. İnşallah bir dahaki yıl en az 10 ekip olalım. Sonra daha da diğerlerinde kaybolanları da ayağa kaldırıp diriltip hep birlikte yolumuza devam edelim.
İnşallah.
Güzel bir belgesel hazırlandı Ahmet Başkanım. Biz de dernek olarak katkı verdik. Hatta 2 gün önce de Umudun Yolu diye o belgesel şeyde bizim tarihi Türk Ocağı binasında gösterime girdi. Burada da önümüzdeki şeyde Umudun Yolu, işte Kara Fatmaları, o Kurtuluş yolundan gelen o kanunlarla bacıları anlatan bir belgesel. Bunun üzerinde büyütmek lazım. Birçok proje geliş, birçok nokta var. Yani biraz önce konuştuğumuz gibi halen Sakarya Savaşı'nın burada Polatlı, Haymana topraklarında değil de Sakarya şehrimizde olduğunu zannediyor birçok insanlarımız.
Evet.
Kendi tarihimiz konusunda bilinçsiziz.
22 zaten bu uğurda yazılmış çok güzel bir roman. Ayrıca bu 22'nin yazarına ve onun basımında emeği geçen Ankara Kulübü Derneğimize de şükranlarımı arz ediyorum. Çünkü 22 gün 22 gece süren Sakarya Meydan Muharebesi ancak bu kadar güzel anlatılabilirdi. Çok güzel olmuş. Emeğine yüreğine sağlık arkadaşların. Bir de duydum ki şimdi belgeseli dizi filmi de çekilecekmiş 10 bölümlük. Ben bir solukta okudum o 300 küsür sayfalık romanı. Ümit ediyorum bütün arkadaşlarımın okumasını da tavsiye ediyorum. Çok güzel bir roman olmuş. Yüreğinize sağlık diyorum.
Onun da sözünü verelim. İlk baskı tükendi bizim elimizde. İkinci baskıyla birlikte Atilla hocamız burada, genel sekreterimiz, ikinci baskıyla birlikte buradaki gruba, yarenlere birer tane takdim edelim en kısa zamanda.
İnşallah, inşallah. 4 numarayı da bekliyoruz.
İnşallah Birazdan ferfele olacak. Sazla, sözle devam edeceğiz. Seymenlerimiz de yine bir gösterdi. Onlar da birazdan gelecekler. Bu arada yani çok şey olmazsa sonda yapılması gerekeni başta yapalım.
Siz bilirsiniz.
Daha sonra da saza söze kesmeden, ara vermeden devam edelim.
Ben teşekkür ediyorum.
İlker Efe'mize hayırlı uğurlu olsun. Kendisi rahatsız olduğu için katılamadı. Evet. Murat Arslan'a, Ahmet Başkan'ın 10 parmağında 10 marifet olan çok teşekkür ediyoruz. Geleneğimize katkılarınız için. Erdal Güler gelemedi ama oğlu burada. Rıza Başkanım, Erdal Efe'miz, pardon Ekrem Başkanım. Emirhan alacak.
Geliyor oturuyor. Gazlarını zor. Çavuş iki çay verdi. Çay geliyor. Şu çay paralarını al bir çay. Bir tane de demin vardı. Üç tane çay. Veriyor çavuşa. Ondan sonra çaylar içiyorlar. Aa yine konuşmaya yeter ki ağa diyor. Çıkarıyor paraları. Şu dünkü diye 2,5. Şu ondan önceki 2,5. Şu ondan önceki 2,5. Senin de bir tarlalarında bir, ekinlerinde bir diye o şekilde bir anıyı aktaralım dedik. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sürçülisan ettik, sağ olun.
Adem madene inmiş, Adem madende badem yemiş. Bence Adem madene inmiş, badem yemiş diye bize getirmiş.
Yalan söyleme.
Bence söyle.
Ya sen yarın ne yapacaksın? Bir söyle.
Ben kısa kestim daha.
Nasıl?
Hocam yazsana yazsana. Kısa olsun dediler, ben de kısa söyledim.
Nasıl kısa? Yarına bir saatlik şey Vallahi o da yakın şöyle.
Bu kadar. Yakın derken?
Ya iki kelime söyle ben ancak.
İki kelime. Adem madene inmiş, Adem madende badem yemiş.